Onlar buradalar değil mi?
Evet, yüzlerce. Senin Allah'ın benim şerefsiz.
Çok korkuyorum hocam.
Bir ayette şöyle buyuruyor. Hatemallahu ala kulubihim
Beni buraya getirdiler, evlendirmeye çalışıyorlar.
ve ala ebsarihim
Hocam yardım edin.
gışave ve lahum azabun azim.
Hocam, dilek ağacına hayvan leşleri asmışlar.
Yazıklar olsun sana. Böyle bir şey görülmemiş.
Uyarıldık Tarık, uyarıldık. Hemen muhtarın evine gitmemiz lazım. Hemen. Sen de kapat şu kamerayı.
İşimiz cincilere kaldı.
Senin Allah'ından korkmuyorum.
Allahu Rabbil arşi ve azim. Kadınların Allah!